Poncikplay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakacağız.
Bugün
Evet, canavar güncellemesi geldi ama bence canavarlar fazla korkunç değil.
düşündüğümüzden büyüktü arkadaşlar. Bu güncelleme düşündüğümüzden büyük çıktı arkadaşlar.
Evet, hemen News'e bakalım.
Bu yüzden gördüğünüz gibi biz biraz e, şey tarzı giyindik. Halloween ama Mira robotu oldu arkadaşlar.
Canavar laboratuvarı, Glitch ve Flicker canavar yaratabilecekleri bir laboratuvar inşa ettiler.
Mino'yu canavar laboratuvarı. Laboratuvarı, laboratuvarısız Glitch'in ve Flicker'ın planlarını bul ve yeni canavar Flint'e karşı dikkatli ol.
Korkunç mobilya. Evini bir korku filmine dönüştürmeye ne dersin? Bu yeni mobilyalar tam da sana ihtiyacı olan şey.
Hayalet olmaz arkadaşlar, eski şeyler de gelmiş. Hazır.
Ve Master Builder'da şey, yeni şeyler oldu ve daha fazla level atlıyorsun.
Aa arkadaşlar adımızın üstünde bu de oluyormuş Master Builder oyunumuzda. Ne dersin?
Evet arkadaşlar, şimdi yeni şeylere bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Wednesday'in elbisesi gelmiş böyle. Hemen alalım.
Evet.
Evet, giyelim. Evet arkadaşlar, giyerken bir şey söyleyeceğim. Ee, yanında bir şey daha gelmiş arkadaşlar. Şu gelmiş galiba.
otuz bin.
Evet, onu alacağım. Böyle olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetler böyle.
Evet arkadaşlar, ben hemen aklıma çok güzel bir şey geldi. İzleyin ve görün.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir şey gelmiş ama ben önceden yanlışlıkla aldım arkadaşlar oyuna girerken.
Evet.
Evet, bir tane e, bildiğiniz gibi tuvalet adam vardı. Skibidi tuvalet.
Ama tabii ki pek iyi bir şey olduğunu söyleyemem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu üç iki bir deyince yapacağız. üç iki bir. <laughs> Bu çok saçma.
Haklısın.
Bekleyin, bakacağım oyuncaklarla oynuyor. Arkadaşlar böyle bir şey çok garip.
Hadi birini arayalım. Hadi gel böyle gidelim.
Evet arkadaşlar, ponçiklerin gelmesini bekliyoruz. Tuvalet adamla biz gidiyoruz. Yani tuvalete Eylül, bebek Eylül. Eylül gel olsana.
Hayır, şu an olamam. Arkadaşlar yeni araba arkadaşlar bu bu sırada farkındaysanız.
Evet, X T R P'deki araba buraya geldi arkadaşlar. Yakında X T R P gelecek. Evet, bekleyelim arkadaşlar. Eylül sen de ayrı araba çıkar kendine. Bu arabaya çıkar.
Ups, yanlışlıkla bu arada başladım. Evet, çok fazla ponçik geldi. Eylül takip et.
Tamam bekle, bir ponçik daha binsin benim araya. Heh. Tamam gel.
Evet, yeni oyuna gidiyoruz arkadaşlar. Flint'in oyunu.
Çoğu eski e, Halloween tarzı andıran şeyler geliyor. Gelmiş geri.
Monster Laboratory Lab.
Arkadaşlar yeni petler de gelmiş, haberiniz olsun.
Evet, hemen girelim ama önce buradan information alacağız arkadaşlar. Glitch ve Flicker'ın canavar laboratuvarında saklı planlarını bul. Bu ürkütücü labirentte. Evet Eylül. üç, iki, bir. Ghostbusters. Eylül girsene. Heh. Evet. İnşallah aynı serverda oluruz arkadaşlar. Olmasa.
Huu. Miraculous.
Aa.
Aa, bekle, yüklenmiyorum ben.
Evet.
Heh, arkadaşlar Miraculous House gibiymiş.
Buradaki gizli planları var arkadaşlar. Burası aynı ya.
Aynen. Sadece e, Flint var arkadaşlar.
Evet, canavar yerine Flint vardır.
Canavar mı? Sen nasıl?
Ay yani şey, Hawk Moth yerine Flint var.
Hulk mod uvu üzülür sana. Öyle dersen.
Tamam. Ghostbusters.
Ben biraz endişeliyim. Ses kapalı oynuyorum.
Eylül yanında.
<gasps>
Ne yanında?
Kırmızı.
Olamaz.
Ee, Rosa Unicorn ne yapıyorsun?
Rosa mı?
Burada Rosa Unicorn denen biri var yanımda.
Evet arkadaşlar, hemen gidelim.
Hemen yıldız bölümüne gidelim. O neydi?
Benim yakınımda. Aynı ses değil mi? Arkadaşlar kazanalım ve onu yenilgi yapalım. Belki Hawk Moth gibi namaz kılar. What? Evet, Eylül koydu arkadaşlar. Son iki kitap. Ghostbusters.
Ben o karakteri görmek istiyorum.
Zaten gördün ki. Önceden görünüyordu.
Hayır, şu an. Nasıl göründüğünü merak ediyorum.
Zaten biliyorsun.
Yanımda yanımda oynarken.
Hmm. Kitapta.
Aa.
Ne? <gasps> Kitapların yeri gözüktü.
O. Evet, yeri gözüküyor. Kaçacağım. Ben hemen alıyorum. En yanındayım. Tamam, aldım bir tane.
Oha.
Oha, onun laboratuvarını buldum.
Ben de alıyorum arkadaşlar. Olamaz, beni buldu.
Ben gelip gelmediğini bilemiyorum ki. Yazık bana. Sesim kapalı. Akıllı.
Aa, biri elenmiş yani. Aa, elendiği için o da bir tane canavar olacak. Ya da nasıl canavar?
Mira sonuncuyu al, seni bekliyoruz.
Evet. Bir tane kız aldı galiba. Evet, o kız. Bir tane kız aldı arkadaşlar.
Hayır, ben bunu aldım.
Hayır, bir tane kız aldı kitabı.
Ha. Elenmezse. Ha, ha, ha. Ama sanmıyorum, ona güveniyorum.
<gasps> Olamaz. Flint namaz kılıyor. Slay.
Selam.
Ben neredeyim? Heh. Flint namaz kılıyor.
Görüşürüz Kelam.
Görüşürüz Keloğlan.
Hayır, ben kel değilim, kafamdan ateş çıkıyor. Bak ateş saçım.
I'm slay.
Oh. Mini oyunu bir kez kazan.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.